İkinci kalbe huzur ve sükunet verir. Hayatın stresi, geçim derdi, aile sıkıntıları, bunların hepsi insanı yorar. Ama Allah buyurur: Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd suresi 28. Namaz Allah'la buluşma anıdır. Dertleri secdede bırakma fırsatıdır. Sadece ruhu değil, sinir sistemini bile düzenler. Psikolojik huzurun anahtarıdır. Üçüncü yüzde nur, kalpte ışık olur, namaz kılan insanların yüzlerinde bir nur, gözlerinde bir derinlik vardır. Çünkü her secdede kalpleri Allah'a yönelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur, secde edenin yüzünü Allah nurlandırır. Namaz sadece iç alemi değil, dış görünüşü de güzelleştirir. Gözlerinizdeki bakıştan dilinizdeki söze kadar her şey değişir. Dördüncü kabirde nur ve koruma sağlar. Her insan bu dünyadan göç edecek ama ölüm bir yok oluş değil, yeni bir başlangıçtır. Ve o karanlık kabirde en büyük dostlardan biri namazdır.